Birkaç kişi gelsin. Ben o zamana kadar takas yapayım. Hadi gir artık P K X'e. Neden bu kadar yavaşsın? <clears throat> Bugün P K X'de geç kalıyoruz arkadaşlar. Ve geldik. Hadi bir kişi gelsin. <laughs> Angela'yı istiyor sanırım. Kedi kedi diyor. Yok desem direkt suratıma kapatacak. Tamam. Sen YouTube'dan yan, yayına girip beğen ve kalp at.
Beğendim ya.
Hayır, farklı bu.
Duraklatma yapmamışsın sen.
Ayıcık istiyor ama bu petlere veremem. Veremem. Tiki var ama yine de veremem.
Bakımlı köpek var.
Bakımlı köpeği ne yapayım ben?
Çok güzel.
Bende de var bakımlı köpek. Bende de tiki var yani.
Bana ver o zaman.
Niye? Sana verdim ya zaten.
Bir kişi izliyor. Tabii ki de ben.
Bir kişi.
<laughs>
Evet.
Beğendim.
Beğendin mi? Küçük kız. Hala bir kişi var diye gösteriyor. Bu ne biçim bir sistem? Böyle bir sistem var mı?
Sürekli kim gelmiş diye bakıyorum ama hiç kim. on altı kişi var.
Oha.
Oha, on altı kişi geldi bir anda. Arkadaşlar yorumlar niye gözükmüyor? Teki kitiyi koyarım da başka güzel pet verirse farklı bir şey koyabilirim. Olmaz, üzgünüm. Binek olmasına rağmen veremem. Bu arada yayını beğenir misiniz on altı kişi? Üzgünüm diyeyim. Üzgünüm. Üzgünüm. Kalp atayım. Çok üzgünüm gerçekten. Herkese vermek isterdim ama. Bu arada isim, isminizi yazan olanlara pet hediye ediyorum arkadaşlar. İnşallah olarak geliyordur. Yorumlarınız da tam düşmüyor ama yine aynısı oldu mesela. Çiğdem neredesin? Ben de geleceğim de demiş. Ee, istek at istersen çünkü arkadaş değil sanırım. Evet arkadaşlar, isminizi söyleyebilirsiniz. Ben yazacağım. Hadi sen yorumlara bak. on kişi var. altı kişiye düştük ya. Neyse üç benimiz var. Beğendim demiş biri. Allah'tan yorumlar geliyor ya gelmese. Az önce gelmiyordu. Abone olanlara pet hediye ediyorum. O yüzden lütfen isminizi ve kodunuzu yazın. Hadi YouTube'a gir. Buradan hepsi çıkmıyor.
Oğlum valla.
Girsene.
Girmeyeceğim. Abla kudu ezik böyle.
Sus lan. Neyse ben pet takasına devam edeyim. Bir yirmi kişi yapar mıyız bu yayını? yirmi kişi yapar mıyız arkadaşlar? iki kişiye düştük. Teşekkürler iki kişiye düştüğümüz için. Ben yirmi kişi diyorum. Herkes de bu yeni Tom'un arkadaşlarının petinden var. Herkes almış resmen.
Kimse bir şey yazmamış.
Tamam sen kal yine de. Hadi ya yine bir artış olsun. on beş kişi olsun. yirmi kişi olsun. Kaç kişi var şu anda?
İki.
Bende de iki gözüküyor demek ki. Doğru. Hadi ya. Biriniz de kabul etsin. Ne biçim parti bu ya. Sinirim bozuldu cidden. Ben farklı partiye gidiyorum. Bu ne biçim parti?
Niye iki kişi var ya? Niye çıkıyorsunuz? Bari abone olun da öyle çıkın. Çıktın mı yayından?
Evet.
Sayende sıfır kişi.
<laughs>
Bir kişi geldi.
Benim o.
Sen misin?
Şu an kimse bir şey yazmıyor.
Zaten bir kişi var. Sıfır kişi. Rekorumuz on altı kişi. Evet, yorumlar bana da gelmiyor maalesef. Of. Bir kişi daha geldi. Zehra olabilir belki. Ben vermem. Tikikler. Hayır, bir de daha fazla baloncuk diyor. Hayatta vermem. Yeni geldi diye değerli sanıyorlar yani. Tamam, paralı olabilir de. Zehra var şu anda büyük ihtimal yayınımızda. Canlı yayın yapıyorum. İlk canlı yayınım sesli. Lütfen abone olur musunuz? Of, az önce ne güzel on altı kişiydik ya. Niye çıkıyorsunuz? Neden çıktınız abonelikten? Durdurup bir daha mı yapayım yani? Karaca T V gelmiş. Ben bir sürü kişi istek atmış tam partiden çıkınca ya. Tilki kiti koyalım. Çünkü mesela niye hep tilki kiti falan koyuyorum? Ee, değerli pet koymayınca insanlar direkt reddediyor. Niye? Hayır. Hayır. Olmaz, benimki daha değerli. Olmaz. Çünkü gerçekten benimki daha değerli. Bu arada e, en değerli bulduğunuz ve en sevdiğiniz peti yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de abone olanlara pet hediye ediyorum. Yorumlar var mı? Baksana. Buradan tam gözükmüyor.
Neden çıkıp duruyorsunuz ya? Dört kişi olmuştuk, ne güzel. İki kişi olduk. Takas yapmaya devam edelim. Arkadaşlar like atar mısınız? Ki keşfete düşsün. Meryem Özdinç, Özdinç yedek. Bu kim ki anlamadım ben. Keşke herkes yazsa ismini de. Keşke. Arkadaş olsak, fanlarım olsa. Bütün abonelerimle video çekerdim gerçekten. Ben canlı yayını durduracağım çünkü kapatıp açtığımızda e, daha çok kişi gelebiliyor. Evet, geri açtım. Zaten kimse gelmiyor. Bir daha açarım ama daha çok abonem olduğunda, çünkü o sefer daha çok kişi gelir. Geri başlattım. Karaca T V'nin dünyasına girelim. Ve yine bir kişi var. İnanabiliyor musun? O bir kişi de sen misin yoksa? Niye benim burada eski profil fotoğrafım var? Niye o duruyor acaba? Burada. Sarma Sevme. Kulübünün adı Sarma Sevmiş. Canlı yayın yapıyorum diyeyim. Canlı yayın yapıyorum. Bence sen de yapmalısın. Kalp atalım. Bu arada onun kanalına da abone olabilirsiniz. İsmi Karaca T V zaten. İsminden bellidir. Neyse, takas yapmaya devam edelim. İnsanlara takas atalım.
Bir yirmi kişi olsak keşke. Hoşça kal o zaman. Her buluştuğumuzda da gitmeliyim diyorsun, anlamıyorum. Şansım mı çok kötü anlamadım. Hoşça kal, hoşça kal. Ben de canlı yayını tekrardan açacağım. Sen mi şu anda canlı